Evet, YouTube kanalım daha çok fotoğraf ve video düzenleme üzerineydi ama son zamanlarda yapay zekaya evrildi. Bazılarınızın bu daha çok hoşuna giderken bazılarınız da diyor ki video editleme programlarına devam etsene. Onlar da edecek arkadaşlar, hiç merak etmeyin. Ama yapay zeka çok hızlı geliştiği ve çok hızlı ilerlediği için ben de buradan geri kalmak istemiyorum ve bildiklerimi de size aktarmak istiyorum. O yüzden de böyle yapay zeka videoları daha çok geliyor. Bu videoda da sizlere muhteşem bir web sitesi göstereceğim. Eminim bayılacaksınız ve üzerinde çok fazla zaman geçireceksiniz ve tamamen ücretsiz. En azından şu anda ücretsiz. Muhtemelen ilerleyen zamanlarda ücretli olacaktır. O yüzden sömürün sömürebildiğiniz kadar. Yan tarafta şu anda bu siteyle yaptığım çalışmaları görüyorsunuz. Midjourney'e şimdiye kadarki en iyi alternatif diyebilirim. Yani gerçekten ayırt edemeyeceğiniz kalitede görseller üretebiliyorsunuz. Şimdi göstereceğim web sitesiyle. Bu yapay zeka platformu Stable Diffusion altyapısını kullanıyor. Stable Diffusion X L, yani Stable Diffusion X Large adlı yeni bir modu kullanıyor. Şu anda bu demo versiyonu aslına bakarsanız ya da beta da diyebiliriz. Full versiyonu henüz gelmedi. O yüzden de ücretsiz kullandırıyorlar. Stability A I adlı platform bunu geliştiriyor. Bu site üzerinden kullanamıyorsunuz. Bu site sadece modla alakalı, bu yapay zeka platformuyla alakalı bilgi edinebileceğiniz bir web sitesi. Bunu Dream Studio üzerinden kullanabilirsiniz veya Clipdrop nokta co sitesinden kullanabiliyoruz. Bu siteyi göstereceğim ben sizlere. Çünkü bu biraz daha basit. Ayrıca Clipdrop nokta co sitesi gerçekten çok iyi bir site. Bundaki bazı özellikleri kısa videolarımda anlatmıştım sizlere. Takip ediyorsanız. Özellikle Reimagine X Large'ı göstermiştim. Bir görseli başka tarzda görsellere çeviriyordu. Relight özelliğini göstermiştim. Fotoğrafta, özellikle portre fotoğraflarda yeniden ışıklandırma yapabiliyordunuz. Arka plan temizleme, görsel üzerinden bir şeyi silme, bir görselin çözünürlüğünü yükseltme, arka plan değiştirme ya da bir görselden yazıyı silme gibi özellikler var. Ayrıca uncrop diye bir özellik var. Bunu da anlatmıştım. Çerçeve genişletme. Midjourney ya da işte Photoshop Generative Fill ile yapabildiğiniz şeyi burada da yapabiliyorsunuz. Ama sizlere bahsedeceğim bu yeni özellik ise Stable Diffusion X L özelliği. Text to image tarzı bir generative A I, yani yazdığınızı görsele çeviriyor. Dediğim gibi Midjourney en iyi alternatif şu anda ücretsiz olarak kullanabileceğiniz. Sınırsız ve ücretsiz kullanabilmek için bir login olmanız gerekiyor. Ücretsiz olarak üye olup giriş yapabiliyorsunuz. Şimdi buraya geliyorum ve Stable Diffusion X L'e tıklıyorum. Aşağı kısımda bu siteyle yapılan örnekler var. Dilerseniz bunların üzerine tıklayıp hangi promptları kullanmışlar onları görebilirsiniz. Burada prompt kısmımız var. Burada No Style'a tıkladığınız zaman hazır stiller var arkadaşlar. İşte anime, dijital art, analog film, neon punk, origami, sinematik, üç D model gibi farklı farklı stilleri seçebilirsiniz. Ya da hiçbir stil yazmayıp tamamen prompt girerek istediğiniz bir şeyi siz de oluşturabilirsiniz. Stable Diffusion X L'in en büyük farklarından ve özelliklerinden bir tanesi okunabilir yazılar üretebilmesi. Midjourney ya da diğer yapay zeka platformları okunabilir yazılar üretemiyor arkadaşlar. Harfler birbirine giriyor. İstediğiniz yazıyı yazamıyorsunuz. İsterseniz böyle bir örnekle başlayalım. Mesela kendi adımı yazdırayım buna. A logo for Ozan dedim ve generate diyorum. Ücretsiz olduğu için bazen bekleme süreleri uzayabiliyor bu arada. Evet, gördüğünüz gibi mesela sağ alttakinde oldukça okunaklı bir Ozan yazdı. Bunu başka bir yapay zeka platformu yapamıyor arkadaşlar. Hepsinde hemen hemen okunaklı yazdı. Tabii bazı harfler böyle yine birbirine girdiği olmuş ama hiç de fena değil. Mesela bunu kamera şeklinde bir logo olarak tasarlatalım. A logo for Ozan dedim, virgül dedim, kamera icon diyorum, yani kamera ikonu ve buradan regenerate all images diyorum, yani hepsini tekrar üret dedim. Evet, burada yazı yazmadı. Bir kere daha deneyeceğiz. Her seferinde tabii ki en iyi sonucu alamayabilirsiniz. Burada sağ alttakinde gördüğünüz gibi Ozan kelimesini gayet iyi bir şekilde yazdı. Sizler de bu şekilde deneyebilirsiniz. Böyle logolar oluşturabilirsiniz dilerseniz bu site üzerinden. Şimdi tekrar back diyorum ve geri geldim. Bir diğer özelliği ise son derece gerçekçi insan yüzleri oluşturabilmesi. Mesela ultra realistic portrait of a woman with glass dedim. Yani gözlüklü bir kadının çok gerçekçi portresi. Yine stil seçmiyorum ve generate diyorum. Evet, burada böyle bir uyarı çıkabilir. Burada skip diyerek geçebilirsiniz arkadaşlar. Yine ücretsiz olarak kullanmaya devam ediyorsunuz. Şöyle sonuçlar çıktı bakın. Bunlar biraz daha çizim gibi oldu. Yani hiç fena değil. Çok iyi sonuçlar. Ama ben daha da gerçekçi fotoğraf kalitesinde sonuçlar elde etmek istiyorum. Burada şöyle bir tüyo verebilirim size. Daha önce Midjourney videolarımda da söylemiştim. Bir kamera modeli ve diyafram değeri yazarsanız sanki bunu bir fotoğraf gibi algılıyor ve daha gerçekçi sonuçlar alıyorsunuz. Buraya virgül dedim ve Canon E O S R beş virgül f bir iki dedim. Yani diyafram bir iki bir Canon E O S R beş fotoğraf makinesiyle çekilmiş gibi olsun dedim. Ve Regenerate All Images diyorum. Gördüğünüz gibi bu sefer çok daha gerçekçi fotoğraf kalitesinde görseller üretti arkadaşlar. Şimdi tekrar back dedik. Bu sefer de stillerden deneyelim. Mesela Cybernetic Samurai dedim ve buradan stillere geliyorum. Anime tarzında olsun diyelim. Generate diyoruz. Sonuçlar gördüğünüz gibi yine şahane. Özellikle şuna bayıldım. Bakayım şu. Of, bu da çok iyi oldu. Evet, anime tarzındaki üretimler bayağı başarılı arkadaşlar. Yani anime çizenleriniz falan varsa böyle ilham alabilirsiniz gerçekten bu siteden. Şimdi başka bir stil deneyelim. Mesela bu sefer de hangisi olsun bakalım. Sinematik olsun. Sinematiğe tıklıyorum ve yine Sibernetik Samurai'yi değiştirmeyelim. Aynı prompt olsun. Evet, bu sefer de sinematik tarzda görseller üretti. Mesela şu baya baya gerçekçi oldu bakın. Suratındaki ifade, üzerindeki kostümün detayları filan müthiş. Bu sefer biraz daha uzun prompt girdim. Post apokaliptik bir dünyada cyborg bir büyücü. Ayrıca kamera modellerini de yazdım. Sony Alpha A yedi ile çekilmiş olsun. İşte f bir nokta sekiz diyaframda olsun. Mad Max tarzında olsun gibi bir prompt girdim arkadaşlar. Bu sefer de analog film diyelim ve sanki analog bir kamerayla çekilmiş gibi bir sonuç oluşturacak bizlere. Yine muhteşem sonuçlar oluşturdu gördüğünüz gibi. Mesela Kostüm tasarımcısıysanız, böyle moda tasarım işleri uğraş, uğraşıyorsanız bu tarz yapay zekalardan, yani generatif A I'dan ilham alabilirsiniz arkadaşlar. Ya da işte bir kısa film çekecekseniz, bir film çekecekseniz karakter ilhamı alabilirsiniz böyle sitelerden. Bir de şöyle bir şey deneyelim bakalım. bin dokuz yüz otuzların İstanbul sokakları. Buradan da stilden ne seçelim? Fantasy art olsun, fantastik bir çizim üretsin bakalım. İstanbul, bin dokuz yüz otuzların İstanbul'u fantastik bir çizimle buluşunca bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak. Vay, gerçekten sanat eseri kıvamında çizimler üretti arkadaşlar. Of, buna bayıldım. Bu da çok güzel. Şu futuristik tasarıma bakar mısınız şu gökyüzündeki? Müthiş müthiş sonuçlar çıkardı. Bir de stil seçmeden promptu girelim bakalım. No style dedim ve generate diyorum. Bu sefer siyah beyaz ve sepya tarzında sonuçlar ortaya çıkardı. Muhtemelen bin dokuz yüz otuzlar dediğimiz için o zaman da çekilmiş bir fotoğraf gibi algıladı. Ama şöyle diyebiliriz mesela, colorful image diyelim. Yani renkli bir görsel olarak üret dedim. Bu sefer de renklendirilmiş, sanki o zamana dair fotoğraflar üretti bize. Tabii colorful deyince şöyle <laughs> farklı farklı şeyler, arabalara falan da rengarenk yapmış. Son olarak da bir süper kahraman deneyelim bakalım. Fotorealistik steampunk tarzında bir Batman. Yine kamera modeli ve diyafram verdim. Stil seçmiyorum ve generate diyorum. Evet, yine şahane sonuçlar ortaya çıkardı arkadaşlar. Hatta videonun başından beri en gerçekçi sonuçlar sanırım bunlar. Gerçekten şuna bakar mısınız? Yani müthiş. Mesela bunu gerçek mi yoksa çizim mi ayırt etmeniz gerçekten de çok zor. Şu tasarım da çok güzel oldu. Mesela herhangi bir tanesini seçtikten sonra sadece o görseli tekrar ürettirebilirsiniz. Bakın burada bu görsel seçiliyken promptu değiştiriyorum. Mesela steampunk yerine bu sefer de cyberpunk yazayım. Ve regenerate this image diyorum. Yani bu görseli tekrar üret. Bu sefer de böyle bir görsel üretti bizlere. Tekrar geriye gittiğimiz zaman diğerleri olduğu gibi kalacak. Sadece tek ürettiğimiz görsel burada görünecek arkadaşlar. Ve herhangi bir görseli indirmek istediğinizde de üzerine tıklayıp yukarıdan download H D dediğinizde yüksek çözünürlüklü haline indirebilirsiniz bu görsellerin. Dediğim kadar varmış değil mi? Midjourney'e alternatif olabilecek şimdiye kadarki en iyi generatif A I sitesi diyebiliriz. Daha doğrusu platformu diyebiliriz Stability A I için. Bunu clipdrop nokta co'dan kullanabiliyorsunuz ya da Dream Studio'dan kullanabiliyorsunuz. Aşağıda ikisinin de linkini vereceğim. Ama clipdrop nokta co'da biraz daha basit ve pratik. Öbüründe biraz daha detay girebiliyorsunuz. İsterseniz Dream Studio'dan da kullanabilirsiniz. Ayrıca bunları bilgisayardan değil cep telefonundan da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden bu tarz görseller üretmek istiyorsanız illa bilgisayarınızda olmasına gerek yok. Sizler de ürettiğiniz görselleri Instagram'da paylaşırsanız beni de etiketlemeyi unutmayın. Kanalımdaki diğer yapay zeka videolarına da mutlaka bakmanızı tavsiye ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.